Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir evin içini dizayn edeceğiz. Ben böyle bir ev yaptım Bloxcraft'ta. Bence çok güzel, çok modern bir ev gibi gözüküyor. İçini de şöyle göstereyim size. Şu şekilde en aşağı kattan başlayalım. En aşağı katımız böyle. Odaları ayırdım ben. Burası mutfağımız olacak. Birazcık küçük oldu ama olsun. Burada iki tane havuzumuz var şurada. Ağaçların gövdelerinden oluşmuş bir havuz var. Burada da çok daha modern bir havuz var. Burada böyle merdivenler var. Yukarı kata çıkmak için. Burada küçük ufak bir tarlamız var. Burada kolonlarımız var dekor olarak. De şunlar birazcık yine toprak kurumuş olduğu için oraları bir çapayla düzeltelim. Hemen. Çapa neredeydi? Heh. Bunları koy. Şuraları düzelt. Sonra çiçekleri tekrardan ekeceğiz. Hatta buradaki şey yerine o çiçeği alalım. Bunlar niye kuruyor ya? Geliyor. Bu videoda arkadaşlar evin içini dizayn edeceğiz. Alt katı gösterdim. Şimdi üst katı gösteriyorum. Burası banyo olacak. Yani banyo. İkisi bir arada. Bu iki yer giriş kapıları. Burası da yatak odası olacak. Üst katta da bu şekilde camlı bir yer var. Burada da iki tane balkonumuz var. Bir saniye. Evet. Reklam çıkmıştı. Şu şekilde. Heh. Burası da bu katta bu şekilde. İki tane balkon var. Bu iki balkon da bu bölümde dizayn edeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden, diğer balkon da burada bu arada. Hiç vakit kaybetmeden en aşağı kattaki mutfaktan başlayalım. Bu oyunda böyle çok modern mutfak eşyaları olmadığı için ben çok daha sade şeyler kullanacağım. Mesela şu kuarts merdiveni. Sonra tuzak kapısı koyacağım. O tuzak kapıları nerede? Burada. Bunun yerine de burada mutfakta kullanılabilecek eşyaları koyacağım. Mesela fırın, kazan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu. Chest. Sonra böyle bir chest. O zaman bir de şunu Alacaktım. Neredeydi? Ha, şu. İsmini unuttum. Neydi? Neyse. Bir şey olmaz unuttuğum için. Şu şekilde bunları koyalım. Buraya yiyecekleri koyabiliriz. Ben envanterimi boşaltmak için buraya şeyler koymuştum. Chestler koymuştum. Oradan hatta şu elimdekileri bırakayım ben. Şeyler hariç, malzemeler hariç. Üstümde yük olarak kalmasın. Şu ne? Ha, tuzak kapısı. Bunları geri koy. Tamamdır. Bunlara ihtiyacımız var. Şimdi yemek alalım birazcık buradan. Bütün yemeklerimizi alalım hemen. Vakit kaybetmemek için ben videoyu durdurup öyle alacağım. Hemen şimdi alalım. Hemen geliyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın bütün yiyeceklerimizi aldık. Şimdi şurayı kuartz bloğuyla kapatalım. Nereye koyalım şimdi kuartz bloğunu? Şu chest'in yerine koyalım kuartz bloğunu da. Neredeydi? Heh, buradaydı. Bu şekilde bunun üstünü kapatalım. Aynı şekilde burada da bir kutu var. Ve yanlışlıkla onu kırdım. Evet. Şimdi buradaki bütün eşyaları almamız gerekiyor. Şu anda bütün envanterimiz dolu. Şurayı kapatalım. Ve hemen dizayna geçelim. Şimdi bu kutunun burayı ben buzdolabı gibi düşündüm. Buzdolabının en aşağı katına en aşağı katı dondurucu bölümü olsun. Dondurucuya böyle balıkları falan koyalım. Balıktı, etti. Hatta hepsini bence oraya koyalım. Artanları da öteki chest'e koyalım. Vakit kaybetmemek için ben videoyu durduracağım gene arkadaşlar.
Evet, bütün yiyecekleri buraya koydum. Artan bir yiyeceğimiz de kalmadı zaten. O zaman hemen yanına geçelim. Hemen yanına bir tane şunun yok, quartz bloğu değil. Şu crafting table'ı koyalım. Bunu koyalım. Yok, bunu şuraya koyalım. Ya da şuraya koyalım. Aynen. Bunu buraya koyalım. Suyumuz neredeydi bizim? Chestimizde var mıydı su? Yok. O zaman buradan alacağız suyumuzu. Şurada. Şuraya su koyalım elimizi yıkamak için. Şuraya da musluk gibi şey koyalım. Bunun ismini biliyorsunuz. Ben unuttum. Şimdi şu kuarts merdivenlerinden nasıl dolap yapıldığını göstereceğim. Şöyle üste tıklıyorsunuz. Kuarts merdivenleri bu şekilde ters bir şekilde geliyor. Sonra tuzak kapılarını da bu şekilde koyuyoruz. Kapattığımızda dolap gibi gözüküyor şu şekilde. Hemen yukarıya da aynısını yapacağım. Siz daha farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde bence çok modern durdu. Hatta şuraya, şu iki tarafa da aynısını yapalım. Hemen. Şunun altına chest de koyabilirsiniz. Oraya malzemelerinizi de koyabilirsiniz. Benim mutfağım bitti. Mutfağıma yün halı sereyim hatta ben bir de. Yün halı ne renk olsun? Turun yok, mavi olsun. Bu şekilde sereyim hemen diyecektim. Ama oraları kullandığımız için buraları seremiyoruz. O zaman mutfağımız bitti. Şimdi hemen yukarı kata çıkıp banyoyu yapalım. Şimdi ilk olarak ben şuraya bir tane duşakabin yapacağım. Buraya da küvet yapacağım. Şu şekilde hemen şuradan demirleri alalım. Fırlatıcı neredeydi? Buradaydı. Su kabı alalım. Bir de buton alacağız. Şu şekilde hemen koyalım.
Evet. Şurayı da kırdık mı? Aynen. Şimdi şuraya şu şekilde bir dispenser koydum. İçine şunu geri alalım. Su kabı koydum. Yanına da buton koyduğum zaman bastığımda su akıyor. Tekrar bastığımda ise kapanıyor. Şuraları tekrar kapatalım. Evet. Şimdi hemen şunun yanına bir klozet yapalım. Neredeydi bizim kadınımız? Su da alalım. Klozetin suyu olarak. Şimdi koyalım yaptıkları. Evet. Evet, şu şekilde. Şuraya da şurayı kıralım. Onun yerine dışarıda yağmur yağıyor, gece oldu artık. Onun yerine de ne koyalım? Şu şeyden koyalım. Ağaç kabuğu ya da ağaç tahtası. Evet, hemen koyalım. Bu da sifon olacak şu şekilde kapatıp hemen. Suyu da ekleyelim buraya. Şimdi şuraya da küveti yapacağım. Şu şekilde yapacağım hemen. Evet, burası küvet olacak ve küveti de şu kuarts merdivenleriyle yapacağım. Şöyle hemen. Ekle. Biraz fazla oldu. Aynen. Evet, tamam. Şimdi buraya da yaptım. Aynısını yapacağım. Hangisiydi? Fırlatıcı olan. Şöyle kırdım çünkü koyarken kova koymak için. Mükemmel yapımı. Şöyle suyumuzu koyalım. Ben de böyle tekrar tamamlayalım. Evet, tamamladık. Şimdi şuraya bir tane kapı yapacağız ama nasıl? Şu şekilde. Evet. Nasıl yapacağız? Şuraya bir tane merdiven koyamıyoruz. O zaman kapı alalım biz ilk olarak. Nasıl yapacağımızı tekrardan bakabiliriz. Bunu buraya koysak şu şekilde. Evet. Burayı kapatalım. Bakalım bu mekanizma çalışıyor mu? Evet, çalışıyor.
Kapatmayacağım yüzünü şimdi. Hemen gidelim ve el yıkama yerini yapmadık. Hemen el yıkama yerini de yapalım. Burayı kıralım. Ağaç kütüğü yerleştirelim. Suyunu da ekleyelim hemen. Evet. Bu ay, yanlışlıkla. Heh. Oh. Neyse ki hallettim. Bu şekilde burada elimizi yıkayabiliriz. Şimdi buraya da yünlerle kaplayayım hemen. Burayı da ben siyah yünle kaplamak istiyorum. Çünkü siyah yün çok daha güzel gözüküyor. O zaman ben siyah yünle burayı hemen kaplayıp geliyorum. Evet, kapladım arkadaşlar siyah yünle. O zaman hemen şimdi yatak odasına geçelim vakit kaybetmeden. Çünkü daha iki tane balkon var. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden hemen yatak odasına başlayalım. Ben yatak odasında bir ranza yapmayı planlıyorum. Hemen şu ranzayı yapalım ilk olarak. Buradan değil, hemen yandan. Evet, şuralara bunları koyalım. Şuraya bir yatak koyalım. Şuraya kıralım. Bunun altına da bir yatak koyalım. Şu şekilde bir ranza elde ettik. Hemen şu çitin yerine de merdiven alalım. Ay, sünger aldık yanlışlıkla. Evet, merdivenimizi aldık. Merdivenlerimizi de koyduğumuza göre artık kendi yatağımıza geçebiliriz. Şu şekilde tam şuradan başlıyor bizim yatağımızda. Şu şekilde bir tık fazla yapmışız. Evet. Aynen. Aynen böyle. Şu iki tarafa da yataklarımızı koyacağız. Bu şekilde merdivenli bir yer elde ettik. Şu şekilde çıkmalı ve inmeli. Şimdi bir tane beşik yapacağız. Beşik yapmak için de şu tuzak kapıları var ya, tuzak kapılarına ihtiyacımız var. Bir yatağı bu şekilde koyalım. Etrafına şu şekilde döne döne tuzak kapılarını yerleştirelim. Evet. Şimdi tuzak kapılarını kapattığımızda bir beşik gibi duracak. Şunu çıkır. Görüyorsunuz değil mi? Beşik gibi durdu. O zaman ben şimdi burayı hemen magenta renkli halıyla kaplamak istiyorum. Ay şuradaydı. Heh. Şu renk. Magenta. O zaman ben hemen kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar şu şekilde oldu. Çünkü buralara bir şeyler koyduğumuz için şunun gibi tuzak kapılarını falan koyduğumuz için oralara magenta renkli yün koyamıyoruz.
Şu merdiven kısımlarında da merdiven olduğu için koyamıyoruz. Hemen şu şekilde balkona geçelim hiç vakit kaybetmeden. Balkonlar burada mıydı? Yok, burada değil, yukarıdaydı. Bir yukarı kattaydı. Evet, balkon burada ama bizim ilk olarak yatıp uyumamız lazım ki sabah olsun. Sabahleyin daha iyi çalışırız. Hem birazcık da güç toplamamız lazım ki daha enerjik olalım, daha hızlı halledelim her şeyimizi. Şimdi ben buraya bir kocaman bir koltuk takımı yapmak istiyorum ama ilk olarak burayı çitlerle kaplamamız lazım. Şey neredeydi? Heh. Bu şekilde ikili ikili yapacağız. Hemen şöyle kaplayalım hemen. Bu çok uzun sürecek gibi. O yüzden ben videoyu durduracağım. Evet. O zaman ben bütün bunların etrafını ikili çitlerle kaplayıp hemen geliyorum arkadaşlar.